Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün trigonometri soru çözümü yapacağım. İlk sorum 3, 4, 5 yayınlarından. Sorumuz A, B, C, D kare. Gençler CE 1 verilmiş, 3 verilmiş. Yani karenin bir kenarı 4 birim. Bizden tanjant x isteniyor. Şimdi biz şöyle yapabiliriz. Şimdi burada köşegenimiz 2 kök, 4 kök 2'den 2 kök 2, 2 kök 2 yazabiliriz. Buradan bir paralel çizdiğimizde taban arkadaşlar, burası dik olur. Yani burası 2'ye 2 birim. Buraya 1 kalır. Şimdi ben buraya A desem, buraya da B desem, x buradan A artı B olacak. Yani tanjant x eşittir tanjant A artı tanjant B 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B. Şimdi buradan işlemleri yapalım. Arkadaşlar tanjant A nedir? Karşı bölü komşu 1 artı tanjant B 1 bölü 2 1 eksi 1 çarpı 1 bölü 2. Buradan işlemleri düzeltiyorum. Topladık burayı. 3 bölü 2. Alt tarafı işlemleri yaptık. 1 bölü 2 geldi. Buradan arkadaşlar işlemleri toparlıyorum. 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 2 bölü 1'den. Evet, cevabımız 3 olacak. Evet, tanjant x bizden istenen tanjant x arkadaşlar 3 olacak. Karekök yayınlarından bir denklem sorum olacak. Burada 2 sin kare x eksi 5 kosinüs x eşittir 4. Trigonometrik denklemlerin bir kökü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birbirimize benzetmemiz lazım. Burada sin kare x yerine ben 1 eksi kos kare x yazabilirim. Eksi 5 kosinüs x eşittir 4. Toparlıyoruz işlemi. 2 eksi 2 c kare diyelim. Eksi 5c eşittir 4. Burada toparlarsak 0 eşittir 2c kare, öbür tarafa attık artı 5c artı 2. Şimdi burada çarpanlarına ayırıyoruz. 2c, c, burası 2'ye 1 çapraz veriyor ortadaki terimi. O zaman karşılıklı yazacağız. Şimdi c buradan ne olacak? Kosinüs x ne olacak buradan? Eksi 1 bölü 2 olacak. Bir de kosinüs x 2 olacak. Eksi 2 olacak. Kosinüs x eksi 2. Tabi bu olamaz. Şimdi burada kosinüs x eksi 1 bölü 2. Kosinüs 60 biliyorsunuz arkadaşlar 1 bölü 2 idi. Eksi olması için nerede olması lazım? Ya ikinci bölgede veya üçüncü bölgede. O zaman x buradan ne olacak? 120 derece olacak. 120 derece olursa bu 2 pi bölü 3'tür. Bir de 3. bölgede olabilir. Yani x buradan 240 derece. Yani bu da 4 pi bölü 3'tür. Hangisi şıklarda var? 4 pi bölü 3 var. Yani cevabımız E şıkkı olacak. Arkadaşlar sorumuz 3D yayınlarından. Şimdi ön ve arka ayaklarını birbirine paralel olan bir tane masa var. Buradaki yeşil doğrular birbirine paralel. İşte gelen ışın arkadaşlar giden ışınla eşit alfa alfa. Bize buradaki x uzunluğu isteniyor. Şimdi yeşil doğrular birbirine paralel olduğu için arkadaşlar şurası alfa artı beta ise şuradan bir paralel çizerseniz burası da ne olacak? Beta olacak. Yani burası beta olacak. Şimdi bize ne verilmiş? Tanjant alfa 1 bölü 5 verilmiş. Tanjant alfa artı beta 2 bölü 5 verilmiş. Şimdi burayı açarsak arkadaşlar, yani tanjant alfa artı beta'yı açıyorum. Tanjant alfa 1 bölü 5 artı tanjant beta'ya y diyelim. Tanjant beta'ya y diyelim. Bölü 1 eksi y bölü 5. Neye eşit arkadaşlar? 2 bölü 5'e eşit. O zaman 2 bölü 5 eşittir. Burayı toparlarsak 1 artı 5y. Burası da 5, 5'ler gider tabii ki. 5 eksi y. Burada içler dışarı çarpımı yapıyorum. 10 eksi 2y eşittir 5 artı 25y. Öbür tarafa atarsak burada 5 eşittir 27y. 5 bölü 27 eşittir y'ye. Y'ye ne demiştik arkadaşlar? Tanjant beta demiştik. Yani karşı bölü komşudan x bölü 108. Şimdi x bölü 108 bize neyi verecek? Y değerini verecek. Yani 5 bölü 27'yi verecek. 27 ile 108 sadeleştirirsek 1'e 4. İçler dışarı çarpımı yapıyorum. X buradan 4 kere 5 20. Evet, bu sorumuzun cevabı 20 olacak. Bu sorumuzda kosinüs x eksi sinüs x 1 bölü kök 5 verilmiş. Bir de bu ifadenin değeri isteniyor. Şimdi burada c eksi s dersek, kosinüse c, sinüse s dersek eşittir 1 bölü kök 5. Her iki tarafın karesini alalım buradan. C kare artı s kare eksi 2 tane c çarpı s eşittir 1 bölü 5. Şimdi burası 1 eder. Bu tarafa alırsak buradan 4 bölü 5 eşittir. Bu sinüs 2x. Buradan 4 bölü 5 buluruz. Burayı açarsak arkadaşlar ne olur burası? C üzeri 4 eksi S üzeri 4 C kare artı S kare çarpı C kare eksi S kare. Buradan burası 1 eder. Bizden şuradaki ifade isteniyor. Yani kosinüs 2x isteniyor. Burada hemen üçgenimizi çizelim. Üçgenimizi çizelim hemen buradan. 2x diyelim. Karşı bölü hipo. Burası 3 olur. Evet, kosinüs x neydi? Komşu bölü hipo, yani 3 bölü 5 olacak. Yani cevabımız Bursa olacak. Gençler sorumuzda 4 tane eş küp verilmiş. Burada bize kosinüs x isteniyor. Şimdi burada kosinüs teoreminden faydalanabiliriz. Şimdi önce bu kenarları bulalım. Şuraya ben A diyeyim. Şuraya A diyeyim. Buraya B diyeyim. Buraya da C diyeyim. Şimdi burayı birleştirdiğim zaman A ile B'yi, bunun uzunluğu 1, 1, 1, 1 dersek Pisagor'dan kök 10 olur. Evet, şu uzunluk arkadaşlar yine burası 1, 1, kök 5 olur. Şuradaki BC uzunluğu arkadaşlar, şurası kök 10'du. Burası da ne oldu? Kök 11 olur. Çünkü burası da 1. Pisagor uygularsak kök 11. Şimdi burada kosinüs teoremini uyguluyorum arkadaşlar. Kök 10'un karesi 10 eşittir. Kök 5'in karesi 5 artı kök 11'in karesi 11 eksi 2 tane kök 5 çarpı kök 11 çarpı kosinüs x. Burada işlemleri toparlayalım. 10 eşittir 16 eksi 2 kök 55 çarpı kosinüs x. Şimdi öbür tarafa atarsak eksi 6 bölü eksi 2 kök 55 eşittir kosinüs x. Burada da son noktayı koyalım. Kosinüs x eşittir. 2 ile sadeleştirirsek 3 bölü kök 55 olacak. Sorumuzun cevabı E şıkkı. Gençler bu sorumuzda arc sinüs x artı arc kotanjant 5 bölü 12 eşittir pi'ye. Şimdi burada ters trigonometrik fonksiyon. Şunu ben alfa dersem arc sinüs x eşittir pi eksi alfa. Her iki tarafın sinüsünü alırsam burada x kalacak. Sinüs pi eksi alfa. Sinüs gençler pi eksi alfa neye eşit? Sinüs alfaya eşit. O zaman x eşittir sinüs alfayı bulmam gerekiyor. Sinüs alfa, burada ben arc kotanjant 5 bölü 12 alfa demiştim. Yani arc kotanjant 5 bölü 12 eşittir alfa. Burada işleme devam ediyorum. Her iki tarafın kotanjantını alırsam 5 bölü 12 eşittir kotanjant alfa olacak. Şimdi gençler hemen üçgenimizi çizeriz.
Alfa 5 bölü 12, hipotenüs 5, 12, 13 üçgeninden 13 olacak. Benden x isteniyor, yani sinüs alfa. O zaman sinüs alfa burada karşı bölü hipodan 12 bölü 13. Sorumuzun cevabı 12 bölü 13 olacak. Arkadaşlar bu sorumuz orijinal yayınlarından. Evet, şimdi burada bizden ne istemiş bakalım. Şimdi M değeri CH çarpı OH AB eksi CH eşittir 1 demiş. Buna göre M değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buradaki CH, OH bu ifadeleri bir bulalım. Şimdi arkadaşlar şuradaki ifade CH buradan ne diyebiliriz? Karşı bölü, şurası 1 tabi birim çember olduğu için şu uzunlukta bir birim. CH buradan sinüs x. Peki OH nedir arkadaşlar? Şurası komşu bölü hipotenüsten. OH uzunluğu da buradan kosinüs x olacak. Devam edelim. AB eksi CH. AB uzunluğu buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi karşı bölü komşudan tanjant x. Yani AB buradan tanjant x. Peki CH uzunluğu zaten onu bulduk zaten sinüs x. Şimdi yerine yazalım arkadaşlar. M değerimiz ne olacak? CH çarpı OH, yani sinüs x çarpı kosinüs x. Peki AB eksi AB burada tanjant x'ti. Tanjant x eksi sinüs x eşittir 1. Şimdi burada arkadaşlar tanjant x yerine sinüs x bölü kosinüs x yazıyorum. Eksi sinüs x eşittir 1. Şimdi işlemleri toparlayalım. Sinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs x eşittir kosinüs x. Öbür tarafa alırsak bunu sinüs x eksi kosinüs x eşittir sinüs x çarpı kosinüs x. Şimdi burada sinüs x çarpı kosinüs x yerine biz ne yazacağız? M yazacağız. M yazıyoruz. Eşittir. Burada da arkadaşlar sinüs x eksi kosinüs x'in her iki tarafın karesini alalım burada. Karesini alalım her iki tarafın. Şu şekilde karesini aldık her iki tarafın. Şimdi her iki tarafın karesini alırsak burada. Şimdi burası m kare olacak. Burası da sin kare artı kos kare, yani 1 eksi 2m olacak. Burada bir denklemimiz oldu arkadaşlar. Hemen denklemi çözeceğiz. Şimdi 0 eşittir m kare artı 2m eksi 1. Şimdi denklemi nasıl çözeceğiz? Delta'yı kullanacağız. Şimdi delta nedir arkadaşlar? B kare yani 4 eksi 4 a çarpı c yani 1 çarpı eksi 1'den 8. Şimdi denklem nasıldı arkadaşlar? M1 M2. M1 ne olacak? Eksi b yani eksi 2 artı kök delta bölü 2. Yani buradan ne olacak? Eksi 1 artı kök 2. M2 ne olacak arkadaşlar? Eksi 1 eksi kök delta bölü 2'den yani eksi 1 eksi kök 2 olacak. Tabii ki açımız dar açı olduğu için yani x açısı dar açı olduğu için biz eksi 1 artı kök 2 alacağız. Yani buradan cevabımız D şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, bu videomdaki sorular bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.